Merhaba, ben Doktor Mehmet Emin Kaptan, Lefkoşa Sevinç Hastanesi e, Tüp Bebek Merkezi kurucu başhekimiyim. Bugün sizlere en çok uyguladığımız tedavi metotlarından yumurta donasyonu, yumurta bağışı, yumurta nakli veya oosit donasyonunu anlatacağım. Bu tedavi şekli herhangi bir şekilde yumurtalıkları olmayan veya yumurtalıkları yumurta üretmeyen bayanlara uygulanmaktadır. Bu işlem şekli Kıbrıs'ta yasal olarak merkezimizde en modern şartlarda yapılmaktadır. Bu tip hastaların yaşları değişken olup yirmili yaşlardan ellili yaşlara kadar olabilmektedir. Yumurta nakli dünyada otuz yıldır yapılmaktadır. Kıbrıs'ta merkezimizde yirmi yılı aşkın süredir biz de yumurta nakli yapıyoruz. Seçilmiş, tüm tahlilleri yapılmış yirmi ile otuz yaş arasındaki vericilerden yumurtaları alıyoruz. Bu yumurtaları laboratuvar ortamında hastalarımızın eşlerinin spermi ile birleştirip embriyo halinde rahim içerisine nakil ediyoruz. Yumurta naklinde başarı şansı yüzde yetmişin üstündedir. Normal tüp bebek tedavilerinde bu başarı daha düşüktür. Yılların bize verdiği tecrübe ve yeni açmış olduğumuz modern hastane bu başarı oranını daha yükseklere çıkarmaktadır. Bizi tercih eden ve edecek olan tüm hastalarımıza başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.